Merhaba sevgili sinema severler ve izlemek zorunda olanlar, hoş geldiniz. Rotten Tomatoes'un forumunda gezerken dünyanın en kötü 10 bilim kurgu filmi adında bir başlık gördüm ve Türkçeleştirip sizlerle de paylaşayım dedim. Bakalım bu kötü filmler neymiş? 10. sırada The Adventures of Pluto Nash var. Güldürmeyen bir komedi izlemek istiyorsanız kesinlikle bu filmle başlayın, sonra da Erşan Kuneri'ye geçin. Ya ikisinin de başrolünde ünlü komedi dehaları yer alıyor ama ikisi de güldürmüyor. Ya Eddie Murphy başrolde ve film rezalet. Yani daha büyük bir hayal kırıklığı olabilir mi? Ama olabilir, çünkü 100 milyon dolara film çekip 7 milyon dolar kazanırsanız daha büyük bir hayal kırıklığı olmuş olur. Filmin başına gelen de bu. Neyse, yaratıcı konuya bir bakalım. Yıl 2087, tüm maden kaynakları tükenen ay Vahşi Batı benzeri bir hal almıştır. Doğru bağlantılar veya bol para ile her kapıda açılmaktadır. Koloninin en ünlü gece kulübünün patronu Pluto Nash, yani Eddie Murphy, kulübünü mafya lideri Morgan'a satmak istemeyince başı büyük belaya girer. Ya mafya ile başın belada. Problemin bu. Konu ayda geçiyor. Ya ne gerek var abi? Git İtalyan mahallesinde çek. Ne kasıyorsun yani? Neyse. Pluto Nash'i sevenler var bu arada. Hoş, Erşan Kuneri'yi de sevenler var. Sevenlerin olması sonucu değiştirmiyor ama ya. İkisi de komik değil. 9. sırada Rollerball var. Fakat 1975'teki James Caan'ın filmi değil, 2002'de tekrar çekilmiş olan. Hoş, James Caan bile 1975'te kendi yaptığı filmi eleştirmiş, sen bir de kalkıp yeniden çekiyorsun. Ya hadi yapıyorsun, ilgi çekici olan tek kısmını, yani sosyal eleştiriyi filme dahil etmiyorsun. 1975'teki film halkı kontrol etmek için şiddet içeren bir sporun kullanıldığı distopik bir gelecekte geçiyor. Yani bir anlam derinliği var. Ama sizin derdiniz ne ki zaten güzel bir örneği olan filmi alıp gelmiş geçmiş en kötü spor konulu bilim kurgu filmini çekiyorsunuz. Vallahi ben demiyorum, aha dayıya sor. Neyse, biz konuya bakalım. Çok da uzak olmayan bir gelecekte kitleler yepyeni ve sert bir spor izlemek için arenaları doldurmaktadır. Patenler ve motorlar kullanılarak oynanan bu sporun yıldızları iki erkek bir kadındır. Zaten tehlikelerle dolu olan oyun takımın sahibi Petrovic'in çıkar kaygılarından dolayı tamamen ölümcül hale gelmiştir. Yani şu sinopsis bile ne kadar gereksiz olduğunu anlatmaya yetiyor. Ya burada asıl üzücü olan film aksiyon krallarından olan Die Hard ve Predator filmlerinin yönetmeni olan John McTiernan tarafından yönetilmiş. Yazık. 8. sırada Battlefield Earth var. Yani Pluto Nash'in aksine bu filmi gerçekten seven hiç kimse yok ki zaten filmin başarısı inanılmaz. 2000 yılında Altın Ahududu ödüllerinde, yani Razzie'de en kötü film de dahil olmak üzere 7 dalda en kötü ödüllerini aldı. Daha sonrasında Razzie'nin ilk 25 yılımızın en kötü draması ve 10 yılın en kötü filmi ödüllerini de alarak Razzie ödüllerinin rekorunu kırdı. Ha bu arada bu Altın Ahududu ödülleri Oscar'ın tam tersine en kötülere ödül dağıtılan bir konsepte düzenlenen bir yarışma.
Bugün ne öğrendik? Neyse. Bu rezaletin, bu filmin konusuna gelelim. 3000 yılında geçen filmde dünya artık mutasyona uğramış yaratıklar tarafından yönetilmektedir. Yaklaşık 1000 yıl önce uzaydan dünyaya inen bu yaratıklar kendilerine karşı direnmeyi seçen insanları öldürmüş, teslim olanları ise ömür boyu kendi boyundurukları altında köle olarak çalışmak zorunda bırakmıştır. Ya aslında konu oldukça iyi. Yani romandan uyarlama sonuçta ama uyarlanamamış. Ya filmi izlerken ay sinirlerim bozuldu deyip ağlamaya başlayabilirsiniz. 7 numarada Baby Geniuses var ve kesinlikle abartmıyorum, 9 dakika dayanabildim filme ya. Ya İstiklal'de yürümekten daha rahatsız edici bir şey varsa o da bu filmi izlemek. Gereksiz efektler, gereksiz açılar, bebek bezi esprileri, yani daha nice kötü şey bir arada. Yani mükemmel bir sinema olarak kabul edilen 1999'un yüz karası diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Filmin konusuna bir bakalım o zaman. Doktor Elena Kinder'ın bir teorisi vardır. Ona göre bütün bebekler evrenin sırlarını bilerek doğuyorlar ve kendi aralarında bebek lisanı diyebileceğimiz gizli bir lisanla konuşuyorlar. Bu kötü ruhlu Doktor Kinder, BabyCo adındaki şirketinin merkezinde Doktor Heap ile birlikte gizli bir araştırma yürütmektedir ve bu işin sırrını çözmek üzeredirler. Çok yakında inanılmaz zenginlik ve şöhret sahibi olacaklardır. Bu inanılmaz oyunu ise ancak Sly ve merkezdeki diğer dahi bebekler durdurabilir. Gerçekten inanılmaz bir sinopsis ve inanılmaz bir başarısızlık. 6. film Left Behind. Bu filmle ilgili şaşırtıcı tek şey ise Nicolas Cage'in olması diyeceğim ama maalesef çok kötü filmleri de var ya. Ama işte en kötülerin arasında olması biraz üzücü. Yani son dönemdeki Mandy ve Pig filmleri nerede? Bu nerede? Neyse, bu dini uyarlamanın, daha doğrusu uyarlayamamanın konusuna bir bakalım. Dünya kaos ve yıkıma sürüklenirken bir anda milyonlarca insan yeryüzünden sonsuza kadar silinir. Bu devasa yıkımdan kurtulmayı başaran ancak bir avuç insan vardır. Yani dini bir distopya fakat ortada bir film yok maalesef. Koca bir film uçağın inişiyle geçiyor. Ya git Sabiha'ya uçakların inişini izle, gerçekten çok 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 daha keyifli. 5. film Alone in the Dark. Evet, oyunun konularından esinlenerek 2005'te 20 milyon dolara çekilmiş ve yarısını kazanabilmiş film desek daha doğru olacak. Ya açıkçası zaten izlerken 20 bin dolara çekilmiş gibi hissediyorsunuz. Yani oyunun uyarlamasısın ve elle tutulur bir aksiyonun yok. Ah vurdu öldüm gibi çekmişler resmen. Bayağı Flash gibi oyunculuğu yani. Ve ayrıca en kötü bilim kurgu filmlerini geçtim, tarihin en kötü filmleri arasında. Yine de konusuna bir bakalım. Film Edward Carnby adındaki paranormal olaylar alanında bir dedektif üzerine odaklanıyor. Kendisini ölümcül sonuçlara varan gizemli olayların açığa çıkması üzerine yoran dedektif bu vakte kadar kayda değer birçok meseleyi de çözmüştür. Bu kez dedektifin geçmişinden çıka gelen ve aslında çok uzun zaman önce gömüldüğünü sandığı bir ayrıntı tekrar ortaya çıkar.
O andan itibaren de Edward Carnby hayatının en tehlikeli yolculuğuna çıkar. Bu süreçte eski sevgilisi güzel arkeolog Ellen Cedric ve pek anlaşamadığı hükümet adına çalışan Richard Burke da olayların içinde yer alacaklardır. Konuya bakınca bir şey çıkacak gibi duruyor ama çıkmıyor. Gidin oyun oynayın. Geldik dördüncü filme. Dördüncü film Max Steel. Yani bir film ne kadar yanlış yönetilmiş veya yanlış kötü yazılmış olursa olsun hiçbir süper kahraman filmi ne olmak istediğini bilmeyen bir süper kahraman filmi kadar kötü olamaz ya. Yani öyle bir süper kahraman filmi düşünün ki Batman ve Robin yanında yani Godfather gibi kalıyor. Yani Rotten Tomatoes ve pek çok eleştirmene göre de zaten dünyanın en kötü süper kahraman filmi ki bana göre %90'ı kötü zaten. Yani ya kenarda bir sürü senaryomuz çürüyüp gidiyor, çekecek parayı bulamıyoruz. Bunların çektiği filmlere bak ya. Neyse, filmin konusuna da gelelim. Genç Max McGrath her ergenlik çağında genç gibi normal bir şekilde büyümüş. Gelsin bir de Türkiye'de büyüsün bakayım da nasıl normal büyüyor. Neyse, günün birinde Max vücudunun dünyadaki en güçlü enerjiyi üretebildiğini fark eder. Bu enerjiyle yaşayabilmesinin tek yolu da Steel adlı gizemli bir dünya dışı tekno-organik varlıkla birleşmesidir. Zaten hikayede tırt, sinopsis de tırt, anlatma şekli de tırt, tırt oğlu tırt, baya baya tırt. Hem süper kahraman filmi hem daha da tırt. Üçüncü film Highlander 2 The Quickening. Yani ilk filmiyle bizde bilinen adıyla İskoçyalı. Bu ikinci film ise başarılı bir grafik yakalamışsın kardeşim sen daha neyi zorluyorsun dedirten yapımdır. Ekşi entrisi gibi oldu. Neyse, tüm zamanların en komik film isimlerinden birine sahip ayrıca. Quickening nedir ya? Bar tuvaleti mi? Ya kısacası Highlander serisinin en kötü filmi. Konusuna gelelim. Yıl 2024. Endüstriyel kirlilik ozon tabakasını yok etmiş, dünya güneşin mor ötesi ışınlarının insafına kalmıştır. Artık dünyayı elektromanyetik bir kalkan koruyordur. Ancak küçük bir insan grubu deliğin kendini onardığına ve kalkan olmadığına inanıyordur. Ya ne var ki hiçbir kimse hiçbir şeyden emin değildir. Keşke film yapmaktan da bu kadar emin olmasaymışsınız. İkinci film Baby Geniuses 2. Ulan bir film çekmişsin rezalet üzerine rezalet olmuş, bir de gidip ikincisini çekmişsin daha da rezalet olmuş. Dünyayı kurtaran adamın oğlu gibi bir şey. Hani şu eşcinsellik hastalıktır diyen insan var ya, o oynuyordu. Neyse. Ya bu filmin konusunu, ya ben bu filmin konusunu harbiden anlatmak istemiyorum ya. Anlatmaya da gerek yok. Aynı listede iki filmi birden var zaten. Bu yeterli. Evet, geldik listenin bir numarasına, yani dünyanın en kötü bilim kurgu filmine. Ballistics Ecks vs. Sever.
Hatta Rotten Tomatoes'a göre herhangi bir türde dünyanın en kötü filmi. Ya tabii bunlar Türk komedi filmlerini izlemedikleri için onlar öyle diyor ama olsun. İşin komik tarafı başrollerde Antonio Banderas ve Lucy Liu var. Yani ben bir de açıp 20 dakika izledim ya. Gerçekten çok kötü bir deneyimdi. Siber casusluk ne değildir? Aha işte bu filmde anlatılan şey değildir. Ya filmin konusuna gelelim madem, çok istemiyorum ama ülkeler arasında yapılan ve herkes tarafından bilinen internasyonel casusluk ülkelerin politik güvenlikleri için büyük bir önem taşımaktadır. Son dönemde yapılan araştırmalar tüm güvenlik önlemlerini ayakları altına alabilecek bir suikast aracının peydah olduğunu ortaya çıkarır. Yani filmin özeti bile bir tırt anlatmıyor. Bu kadar başarısız filmi çekmeyi nasıl başardılar? O da meçhul. Ama gerçekten büyük bir hayal kırıklığı. Özellikle de 2002'de Antonio Banderas oynuyor diye filme gidip izleyenler için bayağı bir üzüldüm. Evet, listemizi tamamladık. Ya zaten şunun şurasında bir 50-100 kişi düzenli izliyorsunuz beni. Öncelikle teşekkürler. Sonralıkla da listeyi beğendiyseniz ve bu tarz içerikleri daha çok görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin ki en azından sevdiğiniz konulara yönelin. Yani boş yere böyle izlemek zorunda olduğunuz için izlemeyin. Neyse. Öyleyse kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın ve hoşça kalın.